Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve <laughs> gördüğünüz gibi ve yanımızda kimler var? Adlarını söylesinler.
Mira.
Eylül. Ve bunlar ne?
Ne nasıl?
Ne işte? Nesiniz ikiniz?
Kardeş.
Akıllı be! Evet arkadaşlar, şu an kameramı koydum.
Benimkini gösteriyorum.
Ve yok, ben kendiminkini yapacağım.
Tamam. O zaman girelim oyuna.
Nasıl göstereceğim ben?
Üçümüz göstermiyor. Ya ben göstermesini biliyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi oynayacak. Güzel oynarsın inşallah. Hazır diyelim.
Dur lan.
Gel
Ben hazır mıyım?
Gel gel.
Tek ben hazır değilim. <laughs> Evet.
Öyle mi oynuyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Ha.
Şöyle göstersem gözüküyor mu arkadaşlar? Acaba?
Abi kameranın içine girme.
Biraz gözüküyor. Arkadaşlar bu arada ters gözüküyor.
Maalesef.
Ben Gus'um arkadaş. Karşı takımda buz varsa.
Öldü mü?
Şu an
Karşı takımda.
Gaz arka gaz arkadaşlar, gaz gaz.
Arkadaşlar karşı takımda buz varsa bizde de Gus var.
öldüm.
Ne yapayım?
Şu an arkadaşlar önümü göremiyorum.
Anne!
Ama ismi
O kadar mutluyum ki.
Arkadaşlar göremiyor ki.
Gol girdi arkadaşlar.
Lan gol yedi.
gol yedik.
Yedik.
Evet arkadaşlar, benim çok iyi bir yöntemim vardır.
Ay,
Bu yöntem hepiniz biliyorsunuzdur.
Şu an şu akıllı bir şekilde gezdi. Aa, topu aldım. Vallahi ben de ama güzel oynuyorum şu an.
Yapıştır.
Arkadaşlar göstermek imkansız.
Ya! Anne!
Göster.
Arkadaşlar öldüm.
arkadaşlar
Geçmiş olsun.
ama her yerde bunları bekliyorum zaten.
Öldüm mü? Ay lan ben kaldım mı öldüm mü?
Hayır, öldüm.
Maç bitti.
Arkadaşlar kaybettik.
Kazanan oldu.
Bu kadar çabuk biteceğini zannetmiyordum.
Ama bir şey soracağım. Bir...
beş kupa kaybettin.
Şimdi başka biriniz göstersin.
Hı, hı, hı.
Biraz da biraz da Kerem sen göster.
Ben hiç güzel oynayamıyorum zaten.
Evet arkadaşlar, Gale'le oynayacağım. Hazır mı? Veriyorum. Ben böyle görürüm.
Hazır ver.
Hazırlığınızı verin.
Verdim.
Ver.
Ve ben Gale'le oynayacağım.
Arkadaşlar şunu çeksem telefon arkaya yapışır.
Bakalım nasıl oynayacağız.
<laughs> Oha, oynayamayacağız.
Ben ama ben iyi oynadığım için sorun yok.
Lan ben nasıl oynayacağım? Tamam.
Şu parmak.
Spike, Spike, Spike.
Tek ben gözüküyorum.
Like like fly fly.
Arkadaşlar iyi oynayamıyorum.
Ay sarın sarın.
Bakın biri şurayı biri şurayı kapatsın. Kerem mükemmel oynuyorsun. Tebrik edebilir miyim?
Ay çekiyor çekiyor.
Tamam.
Topu arkadaşlar ben aldım.
Bakın bana pas atarsanız atabilirsiniz ha. Ben çünkü çok yakınızdayım.
Arkadaşlar.
At.
Ben pas atmayı bilmiyorum. Atsam başka bir yere atarım.
Salak bana yollayacaksın.
Kerem yardım et.
Lan vuramıyorum.
Ben.
Vuramıyorum. Kalk çabuk.
O topu time.
Ya of ya. Daha gücüm olsaydı atardım ya.
Ben Spike'ı öldüremedim.
Arkadaşlar keşke bizde Spike olsaymış.
Elini çek.
Şurada zıplama tarzı varmış.
Elini çek.
Ben de oradan topladım, olsaydı atmıştım.
Lan!
Kerem elini çek diyorum.
O da orada giremiyorum.
Anlamıyor musun sen?
Arkadaşlar bir
Gol yedik.
ya video çekmeyek ya.
Ne?